Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda yeni efsanevi savaşçı Meg'i 750 kupa yapmaya çalışacağım. 730 kupaya kadar geldim. Meg hakkındaki size düşüncelerimi de paylaşacağım. Nasıl savaşçıdır, işte göründüğü kadar güçlü mü vesaire, bunları da ilerleyen zamanda da sizlerle konuşacağız. Bu arada şurada bir şey oldu. Ne oldu? Ha, bura değişti. Savaşçımızla savaşlarımıza başlayalım bakalım. Bu arada siz Meg'i nasıl buldunuz? Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Oynayanınız var mı? Kutulardan çıkardığını söyleyen arkadaşlar vardı. Fikirlerinizi paylaşsanız çok memnun olurum. Düşük kupa geldi. Az önce düşük kupa gelmişti. Onu kazandık. Artı 12 alırsak süper olur. Önemli değil. Şu an ben sadece aga be, topu kaybetmeseydik iyiydi ya. Okey, sıkıntı yok. Neyse, okey. Şu an bizdeki El Primo çok düşük kupa tahminimce. Gol mü lan? Aa, attınız ama ultim gitti oğlum ya. Canı çok az bu arada arkadaşlar. Gerçekten canı inanılmaz az. Yani dominantlık olaraktan bence alıp götürebilecek bir oyuncu değil ya. Ya öyle bir savaşçı gibi gelmedi bana. Şöyle bir upgrade olalım. Şöyle bir combo musun be? Hocam o alana girmemen lazımdı. Şimdi hocam bir dakika. Şuradan bir ultimizin de olması gerekiyor. Buraya çok sıkıştık ama. Güzel. Tamam, süpersin. Gel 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 gel. Açık alanda yakaladığımız zaman böyle inceden bir selah sesi okutabiliriz. Bana versen oğlum, ben robotum ya. Lan ben robotum, niye bana vermiyorsun? Baba bizim vazgeçtim ya. Leon düşük kupa. Tamam hocam, sakin. Sakin. Hocam bir dakika. Leon dümdüz koşmasa birazcık bir ihtimalimiz var gibi ama Leon çok düz koşuyor. Bir dakika, şurada canım bir toparlansın abi. Hah, tamam. Okey. Golazo geliyor. Golazo geliyor. Golazo geliyor. Güzel de hocam. El Primo müthiş kupa ama Leon da yani sanki düşük kupaymış gibi oynadı. 8 artı 4'e 12 kupa yapıyoruz ama ben bu ekiple oynamayacağım kardeşim. Çünkü gerçekten büyük sıkıntı. Oğlum ilk maçta da yani böyle hızlıdan da tokatlamazsın be. Abi bir win'e 750 kupa. Hiç bu kadarını beklemiyordum aslında. İlginç. Ya savaşçının robot hali çok korkutucu görünebilir arkadaşlar ama gerçekten savunması çok kolay. Yani o 7K'lık canı çok rahat bir şekilde counterlayabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi yani iki vuruşta direkt paket oluyor. Onun da robot hali de yüksek hasar veren savaşlara karşı çok fazla öyle ciddi iş yapamıyor. Onu da belirteyim ben. Hoppa. Ah be, ultimi atsaydım bari be kardeş. Mortis git. Mortis git, adamsın lan Mortis. Ya böyle oyunu domine edecek bir savaşçı gibi gelmedi bana ya. Benim beklentim çok daha yüksekti bu arada. Gerçekten çok daha yüksekti. Ama o beklentimi bir türlü karşılayamadı ya bu savaşçı. Net söyleyebilirim. Bu arada Harun Kılıç boost mu be? Vallahi var ya boostana boostana. Oğlum at ya, yapma ya, yapma, gözünü seveyim yapma. Yapma baba yapma, dur 750 olduk. Dur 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 dur. Dur. Baba tabi yıldız oyuncu arkadaşlar. Evet, diğer bir maça geçiyoruz. Karşım maç lose arkadaşlar. Yani bu maç banko lose. Eş ve Byron varsa eline sağlık kardeş. Byron'a bakar mısınız? İmkansız ya. Ash ve Byron ikilisi gerçekten net şu an oyunun en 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 OP ikilisi ya. Yok abi, kazanamıyorum yani. Ash ve Byron'lara karşı Ash ve Byron dışında kazanamıyor arkadaşlar. Bir de Squeak almışlar kardeşlerim. Lane'i iyi tutmak için. Lan lan lan, ulti nereye gittin oğlum? Bizim eve geldin lan ulti. Hocam. Baba be! Ne oynadık lan orada Tom'la ikili kıskaç aldık tık diye bir koyduk. Çok keyif aldım. Bu arada Gale ya bizi kurtaran. Net Gale bizi kurtaran bu arada. Yes. Gel bakalım eş, öyle agro oynamakla olmuyor bu işler. Aslan parçası. Hocam bir ulti alabilir miyim? Kendimi çok çıplak hissediyorum şu an. Hocam bu çok kötü ama ya şu an sıkıntı, ultili bir Byron var. Keşke vurabilsem.
Çok heyecanlandım. Aa, ne oldu lan? Ultim neden iptal oldu? Oğlum Byron ultisi benim ultimi ittirmiyor ki Byron. Ha, ölmüşüm. Sorry. Hocam 38 saniye dayanabiliriz. Together we can do this. Together we can do this. Together we can do this. Together we can do this arkadaşlar. Together ama ya. Together ya. Dur bir tanesi patlasın. O neymiş öyle ya. 50 milyon. Hocam 20 saniye var. Sürüyü oynayabiliriz. At ileri gitsin baba. Hemen ejderhayı çıkarıyorum abi. Hemen kalesi. Ejderhayı getir bakalım otoparktan. Güzel. Kalesi ejderhayı getir otoparktan. Tuttu baba. Spinini de atıyor. Golünü de tutuyor. Bu maçı kazandık ama gerçekten bir tık inceden şu kadarcık bir şans olmuş olabilir. Arkadaşlar gelin bak, güzel bak. Gel gel lütfen gel. Gel sen bizim en önemli parçamızsın Gale. Gale gerçekten çok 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 iş yapıyor bu metada. OP. Şimdi hocam tabii ki buradaki bir tık sıkıntımız var. Yok değil desek yalan olur. Ultimi aldığım sürece hiç kimse sıkıntı olamaz bana. Ama ona ulti verdik. O birazcık sıkıntı oldu. Hocam onu oradan bir şey yapabilir miyiz ya? Ejderha Gaming mi be? Ejderha Gaming mi be? Okey. Onun ultisi duruyor ama ya. I'm winning kardeş. Aa, dur lan, keşke canım full olsaydı. Yaylım ateşi misin be? Yaylım ateşi misin be? Öyle atma, öyle atma. Öyle atarsan, öyle atarsan tutar bak ama. Bir dakika kardeşim, sakin olacaksın. Ejderhamı çıkaracağım şimdi içeri. Bir dakika, bir dakika. Hocam bence de AFK kalmalısın. Çok mantıklı bir hareket. Ejderha geldi arkadaşlar. SA. Sen ne yapıyorsun lan buradan? Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Şu gol şöyle. Ve mükemmel bir şekilde winimizi alıyoruz. Yeterli arkadaşlar. Yeterli. Yani 766 kupaya kadar çıktık. Şimdi bir anda bir özür dilerim arkadaşlar. Aha %5 lazım olmuş. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yeni savaşçımızla da şu an liderlik tablosunda an itibariyle 29 Eylül demilen Eylül itibariyle yerelde sevgili arkadaşlar 17. sıradayız. Dünyada zaten sıralamada yokuzdur. 610'cuymuşuz maşallah. Biz 1200 maşallah maşallah. Bu şekilde umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.